Değerli dostlar, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Ukrayna'daki Azov taburunda İsrailli paralı savaşçıların Rusya'ya karşı savaştığını söyledi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, Sputnik Radyosu'nda katıldığı bir programda yaptığı konuşmada son günlerdeki İsrail'le olan gerilime yönelik açıklamalarda bulundu. İsrailli politikacıların enformasyon kampanyasını şişirdiğini belirten Zaharova, onların duymak istemeyeceği bir şeyi söyleyeceğim. Belki ilgilenirler. Ukrayna'da İsrailli paralı savaşçılar Azov militanlarıyla omuz omuza bulunuyor diye konuştu. İsrail'in bundan habersiz olmayacağını vurgulayan Zaharova, bu konuyla ilgili şahsen video görüntülerini ve diğer materyalleri gördüğünü ifade etti. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, bir İtalyan televizyonuna verdiği röportajda Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin Yahudi olduğunu öne sürüyorlar. Buna göre Hitler'in de Yahudi kökleri vardı. En büyük Yahudi karşıtları Yahudilerdir ifadelerini kullanmıştı. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid, Lavrov'un sözlerine affedilemez skandal bir açıklama, feci bir tarihi hata diye tepki göstererek Rusya'dan özür beklediklerini belirtmişti. Rusya'nın Tel Aviv Büyükelçisi Anatoly Viktorov'un açıklama yapmak üzere Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığı bildirilmişti. Daha sonra Rusya Dışişleri Bakanlığı Ukrayna'da antisemitizm son yıllarda geliştiği yönünde bir açıklama yaparak, tarih ne yazık ki Yahudilerle Naziler arasındaki trajik işbirliğinin örneklerini biliyor ifadelerine yer vermişti.